Max Steel de daha önce.
Burası Ente.
Onu içeri diğerlerinin yanına götür.
Elementorlar gitmişler. Hadi turbo! Ben Max McGrath. Bu da arkadaşım Steel. Evet, o bu dünyaya ait değil. Ben gücü üretiyorum. Steel de süper yetenekleri sayesinde onu kontrol etmemi sağlıyor. Birlikte süper turbo modlarına dönüşüyoruz. Kötü çocukları yola getirip dünyayı kurtarıyoruz. Bilirsiniz, kahramanlık işleri. Biz Max Steel'iz.
Sürpriz Elementi 2. Bölüm.
Hadi hadi. Hadi.
Herkes iyi mi?
Evet, öyle sanırım.
Ben de iyiyim.
O da neydi öyle?
Tahminime göre iyi adamlardan biri değil. Komutan Forge. Komutan Forge?
Ferris amca. Nerede o?
Bak sen, bir gün neleri değiştiriyor.
Orada bir kaza oldu.
Belli. 4 Ultralink'in birleşimi gibi görünüyor. Yani hapisten kaçış başarılı oldu.
Tam olarak değil. Ultralinkleri serbest bırakmayı başaramadım. Ama yine de bazı ödülleri oldu. İşime yarayabileceğini düşündüm.
Forge Ferris, eski dostum benim. Entek'in komutanı ve şefi. <laughs> Evet, evet gerçekten. Hem de çok işime yarayacak. Bunun içinde oldukça değerli bilgiler var. Kesinlikle işe yarar bilgiler. Benim onu almak için yöntemlerim var.
Durun. O şeyin dört elementorun birleşmiş hali olduğunu mu söylüyorsunuz yani?
Güvenlik kayıtlarından her şey anlaşılıyor.
Takyon enerji alanımızın hava elementorun içeri soktuğu durgun akış engelleyiciyle etkileşimden kaynaklanan bir tür zincirleme tepki.
Bu konuda sözünüze güveneceğim.
Harekete geçmeliyiz. Ama Forge yokken kimin sorumlu olacağını belirlemeliyiz.
Anlaşıldı.
Ha?
Ha?
Heh, ben daha çok otorite karşıtı bir tipim.
Bana mı diyorsun?
Komutan Forge hiç operasyonda kaybolmamıştı. Entei'nin bir tür komuta yapısı olduğundan eminim. Ha işte burada.
Sen sözünü söyle, ben uygulamaya hazırım Berto.
Evet, bu görev bana verilirse ben harekete hazırım.
Bakın burada yazdığına göre resmi komuta zincirindeki yetkili kişi şef bilim adamı.
Ciddi olamazsın.
İmkansız.
Bu da ben oluyorum. Sanırım Forge bu görevi benim pozisyonumda baban varken oluşturmuş Max.
<laughs>
Neyse, Komutan Forge'u bulacaksak o elementoru bulmamız gerekecek.
Ama nasıl? Nereye gittiğine dair bir iz ya da ipucu bırakmadı.
Hava?
Ha?
Doğru. Bu birleşmiş elementorda hava ve su gibi elementlerden oluşuyor, değil mi? Sıradan bir hava durumu uydusu onun izini bulabilir. Hafif bir anormallik göstermesi gerekiyor. İşte.
Kuzeydoğu'daki bir dağ kümesine doğru gidiyor.
Evet. O zaman biz de.
Bekle Max, desteğe ihtiyacım var.
Yetişebilirsen yetiş.
Sen zorlu bir yaşlı keçisin Forge. Bilgiler için teşekkürler.
Miles Dredd.
İlk hedef için koordinatlar burada. Çok yakında diğerlerini de alacağız.
Sabırsızlıkla bekleyeceğim.
İşte dağ kümesi. Şurada.
Doğru. Ama Elementor oradan uzaklaşıyor gibi görünüyor. Çabuk geriye dön.
Ne oldu bana böyle?
Yani bize... Evet, hepimize.
Demek füzyondan sizler de kurtuldunuz.
Bu doğru.
Bizi bastırmak için üstün çabalarına rağmen.
Şimdi çıkmak istiyoruz.
Ah, siz sersemler kesen misiniz?
Bu gösteriyi sen yönetmiyorsun artık hava kafa.
Doğru. Bizi bu sorunun içine sokan sensin zaten.
Bedelini ödemesi gereken de sensin.
İşte orada, Elementor. Ama ne yapıyor bu?
Kendine saldırıyor gibi görünüyor.
Ha, sanırım kendi kendini dövebilir. Bu bizim işimizi kolaylaştırır.
Peki ne tür bir süper kahraman düşmanının kendi kendini dövmesine izin verir?
Evet, haklısın.
Her zamanki gibi.
Sersemler, ne hale geldiğinize bir bakın. Birlikte ayrıyken hiç olmadığımız kadar güçlüyüz. Ve sanırım bunu nasıl kanıtlayacağımı biliyorum.
Sanırım fark edildik.
Sonunda biraz dikkat çekebildiğimize sevindim.
Forge Ferris'a ne yaptın?
Hiçbir şey sana yapmak üzere olduklarımızla kıyaslanınca.
Şimdi ödeşme zamanı.
Kesinlikle.
Ezelim onu.
Ha? Ah. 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 Ah.
Gördünüz mü kardeşlerim? Dört element birinden daha iyidir.
Bunu görebiliyorum.
Evet, görebiliyoruz.
Size hak vermeliyim. Çünkü şimdi hepinizi birden tek yumrukla yere sereceğim. Bu çocukları yenebiliriz Steel. Sağlam durmamız gerekiyor o kadar.
Sen hazırsan ben hazırım.
Hadi turbo. Güç.
Yine de Elementor hala bizden sağlam.
Heh, bence durumu eşitleyecek bir şey yapabiliriz.
Ha, bunu tahmin edebiliyorum ama daha çok güç gerekiyor.
Benim daha çok gücüm var. Hadi turbo.
İşte yine başladık.
Hayır.
Önce Forge Ferris'i yakaladım. Şimdi de Büyük Max Steel'i. Ne gün ama.
Yakala onu.
Hayır, bekle.
Olamaz.
Yakaladım.
Ah,
İki katı eğlence.
Daha sonra yapacak işimiz var.
ah, ah.
İyi misiniz çocuklar?
<laughs> Haklıydın.
Desteği beklememiz gerekirdi.
Sanıyorum Elementor'u buldunuz.
O kolay kısmıydı.
Onunla dövüşmek başka bir hikaye.
Komutan Forge'dan ne haber?
Onunla değildi.
Sıradaki hamlemize karar versek iyi olacak. Hızlı düşünün.
Bak bak bak. Kimler uyanmış? Küçük konuşmamıza devam etmeye hazır mısın?
Yüzünü görmemeyi tercih ederim.
Aa, yapma. Eski bir meslektaşınla böyle mi konuşuyorsun?
Söylesene Dredd. Tam olarak ne zaman bu kadar kötü bir adama dönüştün?
Ne? Biliyor musun Forge, seni sevmemek için iyi sebeplerim var. Ama neyi anladım biliyor musun? Benim hiçbir sebebe ihtiyacım yok. Senden sırf olduğun şey için nefret edebilirim. Hayalperest ve kibirli bir iyilik timsali.
Demek bu yüzden hiç tebrik kartı göndermedin.
Eğer ağzından tek bir ses daha çıkacak olursa bunu yaptığına pişman ederim.
Ama...
Şşt, bir kelime daha etme.
Hayır. Harika.
Daha ne bekliyorsun? Peşinden git. Etrafımı sersemler sarmış.
Bütün dağları taramalıyız. Elementor oradaydı ve Forge da hala orada olabilir.
Ya Elementor ne olacak? Öylece kaçmasına izin veremeyiz. Onu durdurmak zorundayız.
O halde ayrılalım.
Ama birlikten kuvvet doğar.
Sana diyorum.
Beni dinle.
Boşa harcayacak zamanımız yok.
Bu konuda bana güven.
Tamam. Bir saniyeliğine sessiz olun yeter. Düşünmeme izin verin.
Düşünmek mi?
Forge'un düşünmesi gerekmezdi.
Bakın ben Forge değilim, tamam mı? Keşke olsaydım ama değilim. Sıradaki hamle ne olacak bilmiyorum.
Ama Elementor'un sonraki hamlesini biliyoruz. Güvenlik kayıtlarına bakın.
Orası Bakır Kanyon Barajı.
Ve barajı parçalıyor.
Bütün şehri su altında bırakacak.
Ama neden?
Rotayı Bakır Kanyon Barajı'na ayarla.
Bir araç geliyor.
Dread'inkilerden biri.
İndir onu.
Neredeyse kilitlendim. Neredeyse oldu.
Jefferson, eğer beni vurursan bunu siciline kalıcı olarak yazarım.
Yoksa bu...
Forge!
Beni özlediniz mi?
Ferris amca!
Sen iyisin.
Seni gördüğüme sevindim komutan.
Evet, gerçekten.
Bu mutlu kavuşmayı bölmek istemezdim ama misafirimiz var.
Dread'in sığınağından peşime düşmüş olmalı. Saldırı pozisyonu alın.
Emredersiniz.
Ferris amca, Elementor Bakır Kanyon Barajı'nda ve orayı parçalıyor.
Sen ve Steel yola çıkın. Berto, Saito ile onlara destek ol ve acele et.
Bu durumda...
Bu entek böceklerine günlerini gösterme zamanı.
Bu kadar insanın yukarıda ne işi var?
Sana sözünü ettiğim açık hava konserini hatırladın mı?
Evet.
İşte konser burada olacak.
Ne? Barajda mı?
Hey, dansa karşı koyamazsın.
Seni bırakayım mı?
Bakın kim gelmiş. Arkadaşını da getirmiş.
Berto!
Tamam. Turbo kılıç.
Hadi yapalım şunu.
Sayıları çok fazla.
Çok fazla artı bir.
Benden kurtuluşun yok Forge.
Sanırım biz gerçekten de kazanabiliriz.
Savaşta hızlı değişimler olabilir. Hem de hava kadar hızlı. Görmüyor musun? Doğanın bütün güçleri bende. Komutam altında.
5 günlük hava durumunda bunlar yok. Aa, oyun bitti.
Vurulduk.
Kim tarafından?
Benim tarafımdan.
Ne?
Dredd'e nişan alıyordum. Ama bütün uçakları aynı otomatik hedef arayüzüne sahip olmalı. Füzelerim sizin peşinizden geldi.
Değiştir o zaman, olmaz mı?
Hiç fena fikir değil.
Yıldırımın aynı yere iki kere düşmemesi buraya kadarmış.
Max, Berto'nun bize zayıf noktamızın hızımız olduğunu söylediğini hatırladın mı?
Sanırım hakkı varmış ha.
Doğru. Ben de bu yüzden sorunu çözmeye çalışıyordum.
Hadi turbo. Uçuş. Öyle mi?
Henüz saha testi yapma fırsatım olmamıştı ama.
Ama her şey bundan daha iyidir. Pekala, plan ne?
Plan yeni bir modda savaşa devam etmek. Hız modu.
Tamam. Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Ben de.
Hadi turbo. Evet. Kıyafet hoşuma gitti. Ve hareketlere bayıldım. Yıldırımdan bile hızlı gidiyoruz.
Ama barajın patlamak üzere olması çok kötü.
Eğer sen yerinde durmayacaksan benim seni zorla durdurmam gerekecek.
Steel, bir planım olabilir.
Peşimizde bir sürü füze var. Ve çok hızlı yaklaşıyorlar.
İşimiz bitti komutan.
Hayır, bitmedi.
Ha? Ne yaptın sen?
Oto hedefleme arayüzünü sizden alıp Dredd'e yönlendirdim.
Ve artık hedefleri biz olmadığımıza göre...
Çöpleri dışarı atalım.
Umarım planında canını seven kaçsından daha fazlası vardır.
Birazdan göreceğiz. Hız modunu sevdim.
Ben de planını sevdim. Hem su hem de Elementor donup kaldı.
Ve bahar güneşi çoktan geldi.
Devam edeceğim.
Elementor'u durduramamış olabiliriz. Ama en azından Bakır Kanyon'u suya boğma planını durdurduk.
Eğer başından beri planladığı buysa tabii.
Neden? Ne görüyorsun Steel?
Tam olarak emin değilim. Orada bir tür verici var.
İkiniz de iyi iş çıkardınız.
Hey!
Başardınız.
Hey, iyi iş başardın.
Neydi o eski deyiş? Gösteri devam etmeli. Bana uyar.
İğrenç.
Hareketli. Yani bilirsiniz işte. Böyle şeyleri seversiniz siz.
Hey, sanırım sonunda her şey yoluna girdi değil mi?
Tek sorun şu ki bu bir son değildi.
Ha?
Dredd hala dışarıda. Elementor da öyle. Bu sefer onları savuşturduk ama muhakkak geri dönecekler ve hazır olmamız gerekiyor. Yarın sabah ilk iş tam istihbarat toplantısı istiyorum.
Komutan Forge geri döndü.
Ve bana sorarsan umarım bir daha hiç gitmez.
Ben ne konuda bilgi edinmek isterim sana söyleyeyim. Barajın içinde gördüğümüz o cihaz.
Sanırım bunun anlamı gözlerimizi dört açmaya devam edip yapbozun diğer parçalarını arayacağımız ha Steel?
Oh, pek sayılmaz Max. Sanırım sonunda ihtiyacım olan bütün parçaları topladım.